Merhaba sevgili çocuklar. Keşif Ekranı YouTube kanalımızın Aynı Masalın Çocukları masal serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de sizlere yeni masalımızı anlatacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizlere Gökkaya Köprüsü'nü kurtaran Dev Koray'dan bahsedeceğim. Hadi dinleyelim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde gökyüzünde gün ağarırken Vadili Krallığı'nın üstünde ayaz bir sis çökmüş. Güneş ışınları bulutların arasından güçsüzce sızıyor, tarlalar solgun, nehirler kıpırtısız duruyormuş. Köy meydanında toplanan halk tedirgin gözlerle birbirine bakarken yaşlı bilge güneş taşı Gökkaya Köprüsü'nün altına hapsedildiği için ışık güçsüzleşti. Onu geri getirecek olan saf kalpli bir cesur yürek gerekiyor demiş. Halkın içinden yükselen hafif mırıltıların arasında kollarını göğe doğru uzatan Dev Koray seçilmiş. Boyu ağaçlardan uzun, sesi dağları titreten bu dev ama kalbi bir o kadar narin ve koruyucuymuş. Gelin demiş, ışığı geri getirelim. Koray sisle kaplı kara ormana gitmiş. Ağaçların dalları birbirine dolaşmış, patikalar kaybolmuş. Koray koca elini toprağa bastığında dalgalar halinde titreşim yayılmış ve ormanın kalbindeki saklı patika ortaya çıkmış. Küçük bir sincap grubu titreyen minik sesleriyle "Bu yolu kimse göremezdi, senin adımların açtı" demiş. Koray gülümsemiş. Hep birlikte ilerleyelim diyerek sivri ağaçların arasından geçirmiş. Ormanın çıkışında ayak bileği kadar derin bir nehir akıyormuş. Nehirdeki eski tekneler çürümüş, köprü ise yıkılmış. Koray endişe yok demiş. Derin bir nefes alıp nehir boyunca yavaşça yürümeye başlamış. Ayağı suya her değdiğinde su damlaları gümüş parıltılar saçarak kıyıya fırlamış. Sular kabararak Koray'ın üzerinden akıp gitmiş. Karşı kıyıya ulaştığında su perileri alkışlamış. İlerleyen yol Gökkaya Köprüsü'ne çıkan dik bir yamaçla sona eriyormuş. Yamaç öyle sarp ki normal bir insan tırmanışı imkansızmış. Koray elindeki büyülü asa yerine geçen koca bir meşe dalını yere saplamış. Dal kütüğe dönüşüp basamaklar oluşturmuş. Basamak basamak tırmanırken her adımında yamaçta solmuş otlar canlanmış. Karanlık kayalar çiçek açmış. Tepede eski taş köprünün yarısı gökyüzüne yükseliyormuş. Altındaki kemerler kırılmış. Ortada kocaman bir boşluk varmış.
Göğe yükselen kemer parçalarının arasında ışıksız ve solgun duran güneş taşı kafes içinde duruyormuş. Taşın etrafını saran demir halkalar kadim büyülerle mühürlenmiş. Koray büyülü düğümü çözmek için kadim bir bilmece kapısına yönelmiş. Demir kafeste 3 satır yazı varmış. Işığın üç kaynağı, cesaretin soluğu, dostluğun yankısı, umudun kıvılcımı. Hangi kelimeyi söylersen kilit açılır. Koray bir an düşünmüş. Cesaret demiş. Demir kafes hafifçe titremiş ama hala kapanı aralamamış. Dostluk demiş ikinci kez. Kafes biraz daha gevşemiş ancak tam açılmamış. Sonunda umut diye yüksek sesle haykırmış. Taşın etrafındaki demir halkalar bir bir çözülmüş. Güneş taşı parlak bir ışık halesiyle serbest kalmış. O anda sis dağılmış, gökyüzü açılmış, güneşin ilk ışıkları vadinin her köşesine ulaşmış. Koray güneş taşını eliyle kavrayıp yavaşça kaldırmış. Parıltısı yüzünü aydınlatmış. Taşı köprünün tam ortasına yerleştirince kırık kemerler kendi kendine onarılmaya başlamış. Taşın ışıltısıyla köprü tamamen yeniden inşa olmuş. Köy meydanına ulaştığında halk ayakta alkışlamış. Yaşlı bilge, gerçek güç kocaman yüreklerin adımlarında gizlidir diye ilan etmiş. O günden sonra her sabah Gökkaya Köprüsü'nün altından yükselen altın ışık vadide umut ve huzur getirir olmuş. Dev Koray ise köprünün bekçisi olarak cesareti, dostluğu ve umudu her adımında korumuş. Diğer masallarımızı izlemek ve beğenmek için YouTube kanalımızda kalmaya devam edelim. Sizler de kendi masallarınızı anlatıp arkadaşlarınıza iletmek isterseniz Keşif Ekranı YouTube kanalımıza abone olabilir ve bizlere yazdığınız masalları gönderebilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.